Günaydın arkadaşlar. Herkesi salamlıyorum. Son Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de yeniden bir aradayız. Arkadaşlar, sizler için bugün de Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'nın birlikte paylaştıkları fotoları sizlere sunuyoruz. Buyurun izleyin. İnşallah ki beğenirseniz bizlere destek olmayı lütfen unutmayın. Kanalımıza abone olup like yapmayı. Yepyeni videolarla her zaman karşınızdayız. İnşallah ki bizlere destek olursanız çok seviniriz. Yorum ve fikirlerinizi her zaman yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi seyirler.